Günümüzde dünyanın muhtaç olduğu barış ve güven ortamını sağlamak için Ahmediye Cemaati'nin halifesi çeşitli sempozyum ve konferanslar düzenliyor. Siz bunu ilk e, sorunun cevabında da zaten açıkladınız, birkaç örnek verdiniz Avrupa Parlamentosu'ndaki konuşmalar gibi. Barış ve emniyeti sağlamak için konuşmalarında hangi ilkelerin üstünde duruyor Halife Hazretleri? Birkaç örnek verirseniz seviniriz.
<clears throat> Tabii ki, tabii. Tabii ki Halife Hazretleri bütün ilkeleri Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti ve hadislerinden sunmaktadır. Mesela Huzur-u Enver Halife Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in şu altın prensibini sunuyor. Bu Taha suresinin yüz otuz ikinci ayetidir. Şöylesidir tercümesi. Kendilerini deneme gayesiyle onlardan bazı topluluklara geçici bir süre için dünya hayatının süsü olarak verdiğimiz mala gözlerine dikme. Şimdi dünyada neredeyse her türlü huzursuzluğun arkasında başkalarının zenginliklerine göz dikmek yatmaktadır. Bu çağda devletlerin yaptıklarını ve ortaya çıkan savaşları inceleyecek olursak aslında güçlü ülkeler geri kalmış olan ülkelerin çeşitli kaynaklarına göz dikmişlerdir. Güçlü devletler sözde derler ki biz geri kalmış ülkelere demokrasi götüreceğiz, uygarlık götüreceğiz, medeniyet öğreteceğiz. Ama gerçek şudur ki gittikleri yerlerde kendi hakimiyetlerini kurup onların kaynaklarını ele geçiriyorlar. Ve bu söylediğim suizan ya da art niyetli söylenmiş bir şey değil. Birçok yazarlar, uzmanlar bunu açık açık belirtiyorlar. Ben size burada bu konuda, çünkü bazı örnekler sunacaktım, bu konuda Halife Hazretleri'nin bir konuşmasından bir alıntıyı da sunmak istiyorum. <clears throat> Bir konuşmada Hazreti Enver şöyle buyurdu. Başkalarının, yani aynı bu ayeti sunarak, bunu esas alarak Hazreti bunu şöyle açıkladı. Başkalarının zenginliklerine karşı her türlü kıskançlık hevesi dünyada huzursuzluğun artmasına bir sebeptir. Söylendiği gibi kişisel olarak komşuya ayak uydurmak sonsuz bir açgözlülüğe yol açar ve toplumun barışını bozar. Ulusal seviyede de açgözlü bir rekabet başlamış ve dünya barışını yıkıma, yıkıma taşımıştır.
Bu tarih tarafından ispatlanmıştır ve her duyarlı insan takdir edebilir ki başkalarının malını duyulan arzu, kıskançlık ve hevesin büyümesine sebeptir ve kaybın da kaynağıdır. Bundan dolayıdır ki Allahu Teala bir kimsenin kendi kaynaklarına göz kulak olması ve faydayı onlardan elde etmesi gerektiğini buyurmaktadır. Bölgesel, bölgesel kazanımlar için gösterilen çaba, o bölgenin doğal kaynaklarından fayda elde etmek içindir. Ulusların gruplaşıp güç blokları oluşturmaları, bazı ülkelerin doğal kaynaklarını elde etmek içindir. Bu konuda daha önce hükümetlere danışmanlık yapmış bir takım yazarlar kaleme aldıkları kitaplarında bazı ülkelerin diğer ülkelerin kaynaklarını kontrol etmek üzere nasıl çaba harcadıklarını ayrıntılı olarak yazmışlardır. Yazarlar ne denli doğru olduklarını sadece kendileri bilir ve ancak Allah en doğruyu bilendir. Ne var ki bu açıklamalar okunduğunda ortaya çıkan durumdan dolayı fakir ülkelerine bağlı kalanların kalplerinde ciddi acılar oluşmaktadır ve bu terörün tırmanması ile kitle imha silahları için yapılan yarışın temel nedenidir. Dünyayı bir barış cennetine dönüştürmek üzere bütünüyle değerlendirilmesi için Allah her ülkeye doğal kaynaklar ihsan etmiştir. Allah birçok ülkeye farklı ekinler yetiştirilmesi için de mükemmel bir iklim ve çevre bahşetmiştir. Modern teknolojinin kullanılmasıyla tarım için doğru bir planlama yapılmış olsaydı, ekonomi güçlenecek ve açlık da yeryüzünden kalkmış olacaktı. Maden kaynakları bahşedilmiş ülkelerin gelişip adil fiyatlarla ticaret yapmalarına açıkça izin verilmelidir. Ve bir ülke diğer bir ülkenin kaynaklarından yararlanabilmelidir. İşte bu doğru yoldur ve Yüce Allah tarafından da tercih edilen yoldur. Yani bu alıntı ben size Huzur Enver'in İngiltere parlamentosunda iki bin sekiz senesinde yaptığı bir konuşmasından bir alıntıdır. Velhasıl vaat edilen Mesih ve Mehdi Hazretleri, onun halifesi, Kur'an-ı Kerim'in barış için öğrettiği ilkeler insanlara gösteriyor. Dünya bu ilkelere kulak verirse ancak o zaman kalıcı barışa ve huzura kavuşabilir. Bizim duamız ve temennimiz de işte budur.
Cezakumullah. Reb sahip cezakumullah.